Aa, Sero ölüyorum ben. Koş sürttük koş.
O yerinde erik var, yesen amına kodum.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Mid'de Viktor oynuyoruz. Bakalım neler olacak. Ve karşımızda Kata var. Muhtemelen sağa sola gidip kasacak. Benden kasması imkanı yok. Adamın ikide dört kurşunmuş ha. Ah. Leon'un nick'e bakar mısın? Oğlum nickler çok iyi ya. Azgın kurt. Cinayet. Mermer siken. <laughs> Oğlum Kata. Senin işimiz var kanka. Nereye bağladı lan? Oğlum Oh ya! <laughs> Şerefsiz piç Kata. Aç gözlü köpekliğin sonu budur arkadaşlar. Açlık yaptı. Ama şifanın... Oğlum bu adamda ne var lan? Tutuştu. Aa, bariyer var piçte. E kule bariyeri mi yedi acaba? Ne oldu orada ben anlamadım. Ya çok profesyonel oynadım ya da ya sıçacağım, bir anda üzerime atlıyor ve benim
Bir anda mı?
bir anda atlıyor abi. S S. S S gördün adamı.
Benim taraftan gel. Amına koyayım, yanlış yere atladım.
Hadi be amına koyayım orospu. Ha öldü o da. Lan bak şeye dikkat edin valla. Kata nerede bilmiyorum ha. Çıkın çıkın amına koyayım. Kata nereye gitti? Topa mı gitti? Kata ölmüş lan, topta öldü herhalde.
Hiç bilmiyorum.
Neler olacak olacak neler olacak. Bakalım neler olacak.
Kata, kata S S, kata S S. Şifa var, şifa bastım, bastım, şifa bastım.
Ben de bastım şifa.
Ortalık çok fena karıştı. Heyecanla var ya ucundan zor zar bastım ha.
Amına kodum.
Ya orospu çocuğu ya.
Çok yakınımdaydı ya.
Klasik amına kodumun neyse. Ne gibi alamaz ya.
O bizde ölen kim?
Aa ben de öldüm amına koyayım. Ben de öldüm.
Kalista gaza geldi.
Çok iyi W atarım abi.
Yok ki benim.
Ağzına sıçayım ya. Burada da çok farm var ya. Oğlum kusura bakma kanka Allah. Aslında bunlar onu alıyor ve ben burayı sikerim muhtemelen. Woohoo! Show var show. Oğlum, maymun bana sövüyor. Kusura bakma abi. Ama orada Lesin ölmedi ya. Lesin öyleydi ya. Ben orada bir üçte üç bekliyordum kendimden. Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Kalista öldü manasız bir şekilde.
Manasız bu.
<coughs> Çekemedi şey. Çekemedi.
Yapamadı mı?
Beceriksiz Kalista. Mid gidiyor mid.
Çok ya manyak para kastım. Sikeceğim adamları var ya. Uh, uh, dört sıfırım.
Gözünü sikeyim
Fena şeyler olacak oyunda. Gidiyorum ben de.
Mid bekliyor ya.
Ya kim tuzağa yakalandım amına koyayım. Woohoo! Ya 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 ya. Ananı kim ulti anca geldi ya. Orospu çocuğu ulti. Lan orada ulti olsaydı var ya. Ah ağzına sıçtım onu. Aa Sero ölüyorum ben. Koş sürtük koş.
O yerinde erik var yesen amına kodum.
<laughs> Anca geldi amına koyayım.
Hop. Baba gene
Amına kodum piç seni. Bu. Ben ikinci alsana.
Helal.
Hayır ya bir şey yap bir şey yap bir şey yap. Abi bu var ya Katan'ın dönüşü işte ya. Kaybetmiyoruz ya.
Atarız mı var? Ananızı ağlatırım oğlum. Bak bak şu daireye bak daireye. Hey! Ne kadar büyüdü bak daire. Ne kadar büyük daire o kadar vurucu demek.
Lee Sin gelecek sana dikkat et.
Ama siz yürüyün abi bana, ben şurayı açayım bari.
Gelecek dedim ama.
Ama bir şey at, ulti at.
Ultim yok.
Hayır ya. E atabilsem orada var ya çok fena olacaktı ya. Oğlum var ya kesecektim onu ya. Kesecektim onu ya.
Dedim sana geliyor diye hiç. Olmadı.
Oğlum can var ya o kadar ucuz kurtuldu ki şeref. Yani sıfır nokta sıfır beş saniye falan E'ye kalmış. Onu bir atabileydim öldüydü. Hem ölüp hem öldürsem güzel olur. Hiç yoktan onu yapabileydim. Ya orası çok kötü oldu biraz. Ama Kalista, ah be oyunu kaçırdım. Kalista'cım ne yapıyorsun amına koyayım ya. Deli piç. Bir adamların içine anlat. Oraya acilen ben lazımım abi. Çılgın beleşkiller var amına koyayım. Kaçtı ya. Boşu boşuna hayalet bastım ya. Ben ona yetişirim dedim ya. Neyse açalım burayı. Orada botu açalım abi. Oğlum açsana solayı. Lavuk.
Bilerek açmıyor ya göto. Kime sinirlendi o?
Geleceğim benden uzak. Kanka benimle uğraşma voli. Ayı boğan derler bana. Ya piçe bak ya.
Bahçemin.
Alıp çıkıyor ya. Aşağılık herif ya. Böyle bir çar yok ama. Resmen çalma çarı ya. Hız çarı ne deseniz L'si derim. Yani L'sinden daha iyi vurkaç çarı yok herhalde ya. Lan orayı da. Bak abi.
Woohoo! Gel şuraya ağzına sıçtı. Ay arkadaşlar geçmiş olsun. Bitir abi, hadi hadi bitir abi. Win ihtiyacım var hadi. Acil win. Seri win.
M V P olmazsam bunu sıçarım vallahi.
M V P ben verecek. Kusura bakma. Yani vermezse de artık ticket atacağım. Bir şeyler yapacağım yani. M V P'mi istiyorum abi. Plaket mi gönderiyorlar? Ne yapıyorlarsa yapsınlar.
Kalista.
Anam delireceğim ha. Yemin ediyorum ya. Ama ne aldım? S aldım. O herkes S almış lan.
Herkesin sağlığı.
<laughs> Çok ya. Voley'e bak, bir yedi S V P alıyor adam. Nasıl oluyor bu? Niye? Şimdi mesela Kate alsa yeri yani. Ya da Lace'in alsa yeri bence. <clears throat> Ben anlamıyorum bu şeyi.
Kata bence daha iyiydi.